Bir pazar klasiği daha diyeceğim ama pazar değil bugün. Menümüzü böyle dizdik. Tarçın. Tarçın gene gelene gidene havlıyor. Eyşo. Bu patatesler de özel yapım. Na- nasıl yapıyorlar ki? Ama kabuklarıyla pişiriyorlar bu patatesleri böyle fırında. Üstü tuzlu. Bu da patates kek. Bu da patates. Bu da patates çipsi.
Patates.
Her yer patates. Çiğnemeden yutuyor o.
Oğlum illa, illa ayı, ayıklayıp mı vereceğiz?
Oynayası yok. Evet, illa böyle şey küçük küçük. Tarçın kamiya. İlla böyle minicik minicik vereceğim.
Oralara uzanmıyor.
Ama çok sıcak bu. Patates çipsi yiyor ya. Var mı böyle bir şey?
Al aşkım sen bunu.
Tarçın al oğlum. Eyşo. <laughs> Artık ağırlaştı değil mi? Ha? He Eyşan. Ağırlaştı mı kızım biraz? Bu arada çok şıksın Eyşan. Hı? Guess mi takılıyorsun? Evet, Eyşan şimdi Guess'e sardı. Zara'yı geçtik. Guess'ten giyiniyoruz artık. Gidiyoruz. Helal kasabımız var.
Tarçın yaramazlık yaptı. Tarçını dışarıya yolladık. Alışverişimiz bitti. Yaramaz Tarçın. Çantanın içinden tut sen atla aşağıya. Değil mi? Anahtar sendeydi değil mi oğlum?
Evet.
Hı? Kasap alışverişimiz üç yüz dolar. Ee, otuz dolar falan da manav alışverişimiz tuttu. Ha, tabii daha önce bundan önce şeye gittik. Neydi? Tavşanlarımıza samanlar aldık. Yemek aldık. Köpeğimize yemek aldık. Orada da bir yüz elli dolar harcadık. Ondan önce sigara shop'a gitmiştim. Orada ben bir üç yüz dolar harcadım. Devam ediyoruz. Bugünkü alışveriş bitti aslında. Eve gidebiliriz.
Evet, gezmemizi yaptık, alışverişimizi yaptık, eve geldik. Oğluşlarım bir anne keki istedi. Sizlerle birlikte yapayım dedim. altı yemek kaşığı margarin koyarak başlıyoruz. altı orta boy yumurtayı hemen kırıyoruz. üç yüz otuz mililitre sütü ekliyoruz. Eğer ölçü aletiniz yoksa bir buçuk bardak süt ekleyebilirsiniz. iki yüz mililitre bardaklarla. iki yüz mililitre bardakla dört su bardağı un kullanıyorum. Fakat unun markasına göre değişiyor yoğunluğu. Siz üç bardakla başlayın. Kontrollü koyun ununuzu. Gerekirse dördüncü bardağı da yavaş yavaş eklersiniz. Evet, kabartma tozunu da katıyoruz. Margarinli kek tarifimde ben anne kekimde iki paket kabartma tozu kullanıyorum. iki paket kabartma tozunu da katıyoruz. Mikser yardımıyla orta hızda bir beş dakika karıştırıyoruz. Karıştırmak önemli çünkü margarinli olduğu için margarin iyice erimesi ve içine dağılması gerekiyor. Sonra yüksek hıza alıyoruz ve üç beş dakika daha karıştırıyoruz. Karıştırma işleminiz bittikten sonra hangi kalıbı kullanacaksanız, isterseniz düz tepsiye de yuvarlak tepsiye de dökebilirsiniz. İsterseniz kalıp kullanabilirsiniz. Margarinle her yerini yağlıyoruz. Güzel biçimde her yerini, bütün girintiler, çıkıntılar her yer yağlansın. Yağlama işlemi de tamamladıktan sonra sıra geldi unlamaya. Kalıptan kolay çıksın diye ben margarinledikten sonra, yağladıktan sonra un serpiyorum ve bu unu her yerine yediriyorum kalıbın ki piştikten sonra kekim kalıptan ayrılması daha kolay olsun diye.
Evet, gördüğünüz gibi sallayarak, zaten margarinli olduğu için un gidip margarinlerin üstüne yapışıyor. Kolay biçimde yapabilirsiniz bu işlemi. Sıra geldi karışımımızı yavaş yavaş kalıbımıza dökmeye. Karışımımızın eğer ki kakaolu da yapmak istiyorsanız yarısını, yarısını bu biçimde kalıba dökebilirsiniz. Ben diğer yarısını çünkü kakao koyacağım. Sade bir kek istiyorsanız karışımın hepsini döküp fırına öyle de koyabilirsiniz. Evet, ben yarısını döküyorum. Daha sonra böyle sallayarak karışımın her yere eşit miktarda yayılmasını sağlıyorum kalıbın içinde. Evet, kakaolu yapacağım diğer yarısını üç yemek kaşığı kakao koydum. Kakaonun böyle tozunun her yere yayılmaması için de çok az miktarda su ekleyeceğim. iki yemek kaşığı falan. Suyu da ekledim. Evet, şimdi karıştırabiliriz yavaş yavaş. Çok böyle kakao tozları sağa sola yayılmasın diye ben mikseri çalıştırmadan şöyle iki üç kere çeviriyorum ki tozlar birden fırlamasın sağa sola. Evet, iyice yedirdikten sonra karıştırıyoruz. Daha sonra da kakaolu karışımı sade karışımın üstüne döküyoruz. Belli aralıklarla spatula ile şekilde verebilirsiniz. Videoda gördüğünüz gibi ben spatulayı batırıyorum ve bir yuvarlak çizip bırakıyorum. Böylelikle kakaolu biraz içine gitmiş oluyor. Evet, yüz seksen derecelik alt üst fanlı fırında pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi üstü kızardığı zaman zaten kek pişmiş anlamında ama daha kontrolünü yapmak isterseniz kürdanla kontrol edebilirsiniz. Kürdanı gördüğünüz gibi sokuyorsunuz. Biraz çeviriyorsunuz. Eğer ki kürdan temiz çıkarsa kek pişmiştir. Hamur yapışıyorsa tekrar biraz daha fırına atabilirsiniz kekinizi. Aynen bu şekilde sokun. Bir iki tur çevirin kürdanı, çıkartın. Gördüğünüz gibi kürdan temiz, kekiniz pişmiş anlama geliyor. Ben bunu birkaç yerinde yapıyorum. Bazen fırınlara güven olmuyor. Yarısı pişiyor, yarısı pişmiyor falan. Ama şu an gördüğünüz gibi kek pişmiş. Evet, kekimizi kalıbı ters çevirerek çıkarttık. Kalıptan kolay çıkıyor. Çünkü yağladık ve unladık. Unladığınız için daha kolay çıkacaktır. Güzel şekilde de kabardı kekimiz. Anne kekimiz. Gördüğünüz gibi yumuşacık sünger gibi bir kek oldu.
Kekiniz sıcak olduğu için kek servis tabağınızın üst parçasını kapatmayın. Çünkü buharlanma yapabilir, kekiniz ıslanabilir. Ben biraz soğuduktan sonra kapatıyorum. O yüzden siz de biraz ılısın, soğusun. Ondan sonra kapatın üst parçasını. Sıra geldi kekimizi kesmeye. Tırtılı bir bıçakla kekimizi yavaş yavaş kesiyoruz. Kalıp kullandıysanız kalıbın şekline göre dilim dilim keserek keki ayırabilirsiniz. Eğer ki düz tepsiye koyduysanız da baklava dilimi şeklinde kesebilirsiniz. Baklava dilimi şekli güzel oluyor. Evet, kekimiz gördüğünüz gibi spatulayı soktuğum yerlerde kakaolar biraz daha içeri gitmiş. Ve yumuşacık, güzel. Görünümü de güzel, tadı da güzel eminim. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin diyorum. Bu pratik anne kekimi umarım beğenmişsinizdir. Teşekkür ediyoruz bu vlogumuzu da izlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.